Cihan Bey şimdi sizi doktora mı götürecek?
Duymuşsun zaten, ne soruyorsun?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gelin dizisi yeni bölümünde Cihan'ın gerçekleri öğrenip Beyza'yı cezalandırılmasını istiyorum diyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın, sayımızı görelim. Gelin dizisi yeni bölümünde Cihan yeni kararlar verecek. Cihan'ın yeni vereceği karar Hançer'i hamile bırakmak olacak. Çünkü son bölümde hatırlarsanız Cihan ve Hançer herkesten uzakta kendilerine yeni bir hayat kurmuştu. Ve bu sayede Cihan Hançer'i sonsuza kadar elde edebilmek için ona hamile bırakmayı planlayacak. Yeni bölümde Cihan yeniden Hançer'le birlikte olacak ama onların yerini Beyza bir şekilde öğrenecek. Beyza Hançer'e kötülük yapmaya çalışacak ve gaz, gaz kokusundan zehirlemeye çalışacak. Ama çok şükür ki Hançer'e bir şey olmayacak. Önümüzdeki bölümde Cihan'dan Hançer hamile kalıp herkese bu güzel haberi duyuracak. Maalesef Hançer hamile kaldığı sırada Beyza yine kötülükler yapmakta devam edecek. Hepimiz biliyoruz ki Yonca Derya'nın evinde yaşıyor ve olaylardan haberdar oluyor. Yonca bir şekilde Cihan'a ulaşacak ve gerçekleri ortaya çıkaracak. Böylelikle Beyza amacına ulaşamayacak ve kendisi rezil olacak. Hamile olmadığı yalan da ortaya çıkacak. Cihan gerçekleri öğrenince sonsuza kadar Beyza ile olan bağlarını koparıp Hançer'le hayatını yine bir sayfa açacak ve çok mutlu hayat geçirmeye başlayacaklar. Hançer'in maalesef ki riskli bir hamilelik geçirecek. Hançer bu riskli hamileliğe rağmen bebeğini doğurmak isteyecek ama Hançer'in vereceği bu karar Hançer'in sonunu getirecek.